Merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle Afra Saratoğlu Mehmet Ramazan Demir hakkında konuşacağız. Sizler için çok özel ve heyecan verici bir haberle karşınızdayım. Ya Tapın dizisinin senaryosu adeta gerçek oldu. Evet arkadaşlar yanlış duymadınız. Dizide birbirine deli divane, aşık karı kocayı canlandıran Afra ve Mehmet Ramazan Demir gerçek hayatta evlendiler. Evet arkadaşlar, Afra Saraçoğlu ve Mehmet Ramazan Demir yağ Çapkın'ın dizisinde rol aldıktan sonra arkadaşlıklarını gençlendirmiş. Bu arkadaşlık zamanla aşka dönüşmüştür. Ve sonunda onların o güzel haberi İspanya tatilinden geldi. Biliyordunuz ki onlar birkaç gündü İspanya'da tatil yapıyorlardı. İspanya'da tatil yapan çift sürpriz bir şekilde evlenerek hayranlarını sevindirdi. Afra Saracoğlu ve Mehmet Ramazan Demire bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Umarım bu güzel haber sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek